Evet takipçilerim, bugün sizinle geçen gün yaptığımız böreğin aynısının tavuklusunu yapacağız. Ee, ben iki bardak tel şehriyemi haşladım. Gördüğünüz gibi soğuk sudan geçirdim tane tane. Bunun için tuz ve iki yumurta lazım. Ee, iç harcı için ben tavuklu deneyeceğim dediğim için bir tane küçük soğan doğradım. Kuş üzümü, ceviz, yeni bahar, tuz ve evde ne kadar tavuk varsa nasıl varsa fark etmez. Haşladığım tavuk ve kırmızı pul biber. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, ocağa koydum, altını açtım. Şimdi pişirme evresini bekleyeceğiz. Kendini toparlamaya başladı. Oh. Şimdi kızarmasını bekleyeceğiz. Altını alıyorum. Gördüğünüz gibi. Zaten tava sıcak olduğunda isterseniz siz biraz daha kızartabilirsiniz. Az gelmiş olabilir ama benim için iyi oldu. Şöyle yanını toparlarsanız pişmeyenler de orada pişer. Çok ağzını kapatmıyorum hamur olmasın diye. Daha biraz daha varmış. Işıkta pişmiş diye gördüm ama birazcık daha pişecek.
Ya böyle biraz daha pişireceğim. Öbür yüzü tam pişmiş gibi gelmedi bana. Evet, pişti. Altını kapatıyorum. Artık yemeğe hazır. Biraz soğusun. Evet, gördüğünüz gibi bir böreğin daha sonuna geldik. İç dolgusu çok güzel. Gördüğünüz gibi gösterebilirim size. Duman üstünde tutuyor. Keşke kokusunu alabilseniz. Artık kanalıma abone olun demeyeceğim. İki yıldır herhalde abone olmuşsunuzdur beni takip ediyorsanız. Afiyet olsun.